Habitat Evler Yılbaşı özel programına hoş geldiniz. İlk kez bu mutfakta bir şey pişecek. Bunun heyecanını yaşıyorum ve ekip olarak yaşıyoruz. Çünkü daha hiçbir şeyi test etmedik. Her şey aktüel, sizinle birlikte test olacak. Yani programımız aslında birazcık da bizim için macera dolu olacak. Bakalım yapabilecek miyiz? Çünkü hiçbir şey kendi mutfağındaki pratikliğe benzemiyormuş. Burada ilk başta biraz böyle bir heyecanlandık, nasıl olur, ne yapabiliriz? Ama evin sıcaklığını hissedeceğinize inanıyorum. Çünkü biz başladığımız andan itibaren yerleşirken keşke bu evde yaşıyor olsaydık dedik. Ve bugün yanımda aslında projeyi yaratan, projemizin mimarı, güzelliğiyle de yeteneğiyle de çok beğendiğim ve çok sevdiğim Burcu Demircioğlu var. Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk.
<laughs> Aslında Burcu burada yaşıyor gibi bir şey ama hoş geldin demek istiyorum. Çünkü normalde burada gezdiğimiz kılık kıyafetimiz asla bu değil.
Evet, yani bizde genelde şantiye safhasında hep belli bir kıyafet kalıbı vardır. Rahat edebilmek ve fonksiyonel olabilmek için. İşin sonunda böyle tatlı birkaç gün geçiriyoruz.
<laughs> Evet, Burcu'nun hatta özellikle bu hafta şimdi biz artık yeni yıllarına giriyoruz.
Böyle biraz güzelleşiyoruz.
Dergi çekimleri de başladı evde. Burcu böyle bir haftadır falan burada bir şıkır şıkır geziyor. Hepimiz böyle bir Burcu'nun gerçek yüzünü görmeye <laughs> başladık yeniden. Burcu, öncelikle şeyi söylemek istiyorum. Evet, burada çekimler yaptım ama şu an ilk kez bu mutfakta kahve içmek dışında bir aktivitede bulunacağız.
Evet.
Bu haliyle burada olmak, yaşayan işte artık malzemelerimiz ortada, tabak çanak ortaya girmeye başladı falan. Sana neler hissettiriyor? Çünkü artık yani topraktaki halinden şu güne gelen bir süreç aslında bu.
Evet, yani işin son noktası her zaman bu arka plandaki büyük savaşı ve yani challenge dediğimiz durumu görmediğimiz bir zaman. Bizim gibi belli bir sürenin sonunda bir son ürün elde eden insanlar için çok güzel bir duygu. Biz bu noktaya nasıl başladık? Senin 3 çocuğun var, benim 3 çocuğum var. İşte sen de aktif birisin, ben de aktif biriyim. Taşınmayı da seviyoruz. Yani farklı türde yaşam formlarını da çok deneyimledik seninle tanışmadığımız dönemlerde bile. Neyden yola çıktık? İşte çok çocuğu olan bir aile nasıl bir yerde yaşamak ister ve yaşarken nasıl duygularla birlikte bu evi çekip çevirir? Her şey buradan başladı. Bunu biraz elektriğini kendi üretebilen bir yapıya dönüştürmek istedik. Bir takım taahhütlerimiz vardı doğaya karşı daha saygılı olmak adına. Onları da bu projeyle harmanlayabildiğimiz kadar harmanladık. İşin içine kalabalık aile olmanın sıcaklığını tek kata yaydık. Yani böyle bir şey vardır ya insanlarda, tek kat olsa nasıl olur? Bu projede onu yaptık. Çünkü
Düz ayak bir evim olsa keşke gibi.
evet, çünkü sen de çok katlı bir evde oturuyorsun, ben de çok katlı bir evde oturuyorum. Avantajları var, dezavantajları var. Ama hiçbirimiz henüz zamanı tersine çeviremiyoruz. Yani hiçbirimiz bir Benjamin Button olamadık. Olamadığımız için burada böyle bir imkanımız varken bunu nasıl değerlendirebiliriz dedik. Ve bu proje ortaya çıktı. Açıkçası ben de heyecanlıyım çünkü bütün evi yapıyorsunuz ediyorsunuz ama bu fırın daha önce hiç kullanılmadı. <laughs> Kahve makinesi çok kullanıldı, çay makinesiyle burada. Her fırının kendi rejimi var. O rejimi de bugün seninle göreceğiz.
Bana dün diyor ki bu arada bunlar yani anlatmam gerekiyor.
Bir Oğlak Burcu olarak, Burcu da ben de Oğlak Burcu, bir Oğlak Burcu olarak eve gidip önceden kurabiyeyi pişirmiş olmanı beklerdim.
Evet.
Ay Burcu dedim ya, yok gidemedim ya, eve yapamadım. İnanamıyorum Hazal, her fırın aynı değildir diye. Bakalım inşallah bu fırından çıkan şeyi biz bugün yiyeceğiz. Ben inancım var en azından.
Evet. Biz senle ikimiz yeriz ama ekibi bilmiyorum.
<laughs> Ekip yemeyebilir. Şeyi sormak istiyorum sana. Buraya ilk geldiğinde bu gözünde canlanmış mıydı?
Evet, canlanmıştı. Yani şöyle, aslında biraz mesleki olarak bizim DNA'mızda var olan bir durum budur. Yoksa yıllar içinde eğitim ve işin içinde yoğrularak geldiğimiz bir noktadır mıdır bilmiyorum ama genelde bir jargon vardır zaten. Mimar taşa bakıp taşın olmak istediğini söyleyen ve gerçekleştiren kişidir. Aslında biz orada olması gerekeni imal ediyoruz. Yoktan bir şey var ediyormuş gibi gözüksek de çok büyük bir ekip var. Çok büyük bir ruh ve enerji var. Buraya geldiğimizde zaten her şey bir çizgiyle başlıyor biliyorsun. Yani bir fikir ve bir çizgiyle başlıyor. Evet, yani buranın temelini atarken, tablesini dökerken, kolonlarını dökerken ben aslında bu evlerin içinde dolaşıyordum ama bunu fiili olarak hayata geçirebilmek tabii bir süre ve çok ciddi sabır gerektiriyor. Sabrımızın meyvelerini de herhalde yavaş yavaş toplayacağız.
Peki ben güvenlikle ilgili sorulara girmek istiyorum. Evet, hikayesi güzel, eğlenceli ve aslında fonksiyonel bir ev yaptık.
Hı hı.
Ama ben şeyi sormak istiyorum sana. Sonuçta ülkemiz bir deprem gerçeği var, bir deprem ülkesi ve maalesef biz proje döneminde aslında büyük bir Hatay depremi olayını da yaşadık ve o dönemde aslında çok üzgün olduğumuz bir inşaat süreci geçirdik duygusal anlamda.
Hı hı. Evet.
Ama senin en başından beri tutumunu biliyorum. Hani bu yaşanmadan önce bile evlerin güvenliği tek kat olsa bile benim için çok önemli diyordun.
Hı hı.
Bunun için ekstra uyguladığınız bir yöntem oldu mu? Maalesef evet, buraya <laughs> sürekli geldim ama teknik şeylerini asla <laughs> projenin bilmiyorum. Biraz aslında tekniği bilenler için ve bunu önemseyen, bunu araştıran insanlar için söylemek istediğim bir şeyler olur mu?
Hı hı. Öncelikle yaşanan hatalardan, kötü olaylardan hepimizin ders çıkarması ümidiyle diyorum. Biz evet depremden, yani Kahramanmaraş ve Hatay depreminden önce başladık projeye. Ona rağmen yani projenin ortakları yapı konusunda oldukça deneyimliler. Bir tanesi mühendis zaten, bir tanesi müteahhit, biri benim. Uzun yıllar, yani bu sene meslekteki 20. yılım inşaat içerisindeyim ben. Hani konu sadece bir mobilya yapmak, bir şey tasarlamak gibi değil. Uzun zamandır çizmeleri giyip inşaatın içinde olan bir insan olarak bir yapının sağlamlığı her şeyden önce gelir. Estetiği onunla bağdaştırmanız gerekir. Biz de şöyle yaptık. Zemin etüdü artık, yani depremlerden sonra herkesin bildiği konu bu. Yapı yapmak istediğiniz yerin önce imar durumuyla birlikte zemin etüdünü alırsınız. Zemin etüdü zaten size o yapının olması gerektiği şekli söyleyecektir. Biz burada tek katlı yapılar yaptık ama zeminin durumundan dolayı, burası yaklaşık 30 bin metrekarelik bir alan. Zeminin durumundan dolayı bazı yapılara tek katlı olmasına rağmen kazık sistemi yaptık. Fore kazıkla mini kazık arasında kalan bir ölçüydü bizimki aslında.
Komik gözükebilir birçok insan için. Yani tek katlı bir yapıda kazık sistemi gerçekten çok ciddi bir maliyettir. Maliyettir, zaman kaybı gibi görülebilir birçok insan için. Ama böyle olması gerekiyordu. Böyle yaptık. Yani beylikte bir laf var, çıkıp demirleri tek tek saydım diye. Ekibimiz gerçekten iyiydi. Demirleri de çıkıp tek tek saydım. 39 derece, <laughs> 40 derece ateşim olsa da bunlar oldu. Ama bugün olsa yine gelirim, yine sayarım. Çünkü hep söylerim, yanlış bir boyanın da bir prestij kaybı olur insanda. Yanlış bir seramik imalatının da prestij kaybı olur. Ama onların telafisi çok daha kolay olur. Bazı şeylerin telafisi olmaz. Onun için noktadan vazgeçemezdik zaten. Yani kimsenin vazgeçmemesi gereken bir nokta. Böyle bir noktadan yola çıktık. Zaten yapı denetimler de çok iyiydi. Yani aslında burada bu projede bir araya gelen ekiplerin birbiriyle bu konuda uyuşması çok iyiydi. Bu çok önemli bir şeydir çünkü. Siz işinizi iyi yaparsınız. İşveren gelir farklı bir şey söyler. Yapı denetim deneyimli değildir, bilmez. Yani bu sektörün bir kanayan yarasıdır aslında. Bizde hakikaten iyi ekipler buluştu. Çünkü hepimiz insanız. Gün sonunda bir şeyi ben gözden kaçırabilirsem yapı denetim kaçırmaz. Yapı denetim kaçırmazsa buradaki mühendis formen kaçırmaz gibi gibi birbirimize el vererek bu noktaya geldik. <laughs>
Çok güzel anlatıyorsun. Daha çok sorun var aslında ama biraz tarife geçip oradan aslında biraz da devam etmek istiyorum. Sadece şunu soracağım. Tarif öncesi. Evde en beğendiğin oda, en beğendiğin alan neresi?
Ebeveyn yatak odası.
<laughs> Evet, Burcu orada farklı bir çalışma yaptı.
<laughs> Ebeveyn yatak odası.
Hem erkekleri hem kadınları düşünen giyim odası bölümleriyle aslında bolca depolama alanı mevcut bizim ebeveyn odalarımızda.
Evet.
Ben de evin o yönünü çok seviyorum ama benim favorimi soracak olursam ben mutfağıyla aşk yaşıyorum, evet.
Mutfak. <laughs>
Ve bugün burada ilk aslında tatlıyı yapacak olmak beni çok mutlu ediyor. Çünkü hani şu güne gelene kadar o kadar çok böyle toz, toprak, çamur, o bu şu gördük ki şu haliyle burada bir şey yapacak olmanın ben hayalini kuruyordum. Daha mutfak yapıldığında. Çünkü ben Burcu gibi şey görmedim. Büyük resmi olacak falan. Hani daha ben nasıl olacak ya olan kişiydim. Olduktan sonra şu halinde bunu yapacak olmak benim için çok özel ve önemli. O zaman Burcucuğum, malzemelerimizi sayarsan bugün ne yapacağımızı da ben söyleyeyim. Bugün ilk başta bir gingerbread cookie yapacağız. Çocuklarımıza daha önce yapmayı aktivite olarak çok sevdiğimiz ama onlarla mutfağa girdiğimizde ortalığın çok karıştı. Bizim belki daha rahat çalışma ortamına sahip olduğumuz bir alan olacak. Şimdi senden malzemeleri alabilir miyiz?
3 su bardağı un, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz zencefil, en sevdiğim malzeme, 2 tatlı kaşığı toz tarçın, 6 yemek kaşığı tereyağı, 3/4 su bardağı toz şeker ama biz burada esmer şeker kullanıyoruz. İsteyenler normal şeker de kullanabilirler. 1 adet yumurtamız var, bir paket vanilyamız var, su bardağı da pekmezimiz var.
Evet, Burcu'yu da yanıma aldım. Yapacağız.
Yapacağız.
Yapacağız. <laughs> Yapacağız.
<laughs> Olacak.
Bu tarifte biz bu arada Burcu'nun da demin söylediği gibi esmer şeker kullanıyoruz. Çünkü bence daha sağlıklı. Ama esmer şekerin büyük bir problemi her zaman yaşadığımız donuyor. Yani direkt kalıp olarak donuyor. Şu şekilde bırakıyorum içine.
Bunu biz tereyağıyla yapacağız. 6 yemek kaşığı tereyağı aslında bir 100 gram tereyağı denk geliyor gibi. Bir hafif birazcık fazla gibi kalıyor ama ben böyle kullanmayı daha çok seviyorum. Tatta o birazcık tereyağı tadını alıyorsun en azından.
Evet, kıyır kıyır derler ya eskiler.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Şimdi bunu biraz karıştırmamız lazım. Şimdi içine yumurtayı ekliyoruz. O zaman madem benim işim uzun sürecek gibi <laughs> duruyor, ben sana birkaç soru daha sormak istiyorum. Sitede kaç ev var mesela?
26 tane evimiz, bir tane de sosyal tesisimiz var. Her evin kendine ait yüzme havuzu var.
Hı hı.
Sosyal tesisi de yine çocuklu ve kalabalık aileleri düşünerek işte doğum günleri kutlamak, arada ufak site içi sosyalleşmeler sağlamak için düşündük.
Hı hı. Evin özelliklerinden bahseder misin biraz da? Evlerin her birinde bir takım özel sistemler var aslında. O sistemleri dinleyebilir miyiz senden?
Evet, evler ısı pompasıyla ısıtılıp soğutulan evler. Buna ilave olarak bazı mekanlar için fankoil sistemini devreye aldık.
Nedir bu sistem?
Bu sistem daha çok sizin otellerde ve residence'larda gördüğünüz belli bir tesisata bağlı olan, yani en basit şekliyle anlatayım.
Hı hı.
Tavanın içinde bu tesisatın gittiği ve bir noktada sonlandığı slot dediğimiz çıkışlarla, yani lineer ya da noktasal slotlarla üflemenin yapıldığı bir sistem. Biz salona uygun bir şekilde lineer sistem kullandık tavanda.
Hı hı. Tüm evlerde aynı.
Tüm evlerde aynı. Yani buna çok ekstra bir ihtiyaç duyulacağını zannetmiyorum ama insanların vücut yapıları ve sıcaklık, soğukluktan beklentileri farklı olduğu için biz bunu bir yedek akçe gibi düşünüp değerlendirdik açıkçası.
Hı hı.
Bir de elektrikle ilgili bir başlangıç noktamız var. Çatılarımızda güneş panellerimiz var. Elektriğimizin bir kısmını, yani eve ihtiyaç olan elektriğin bir kısmını bu güneş panellerinden sağlıyoruz.
Hı hı.
Devir artık bazı fosil yakıtlarının azaldığı ve bilinçli olarak azaltılmaya çalıştığı bir devir. Elektrikten daha çok faydalanmak istedik. Artık elektrikli araçlar da caddelerde gördüğümüz için her evin bir istasyonu olacak.
Hı hı.
Yani aslında biz buraya elektrik yüküne daha fazla önem verilmiş bir proje diyebiliriz.
Bu beni bayağı zorlamaya <laughs> başladı. Buyurun Burcu Hanım.
Mersi.
Top sizde. Hadi Burcu, süpersin.
Çok incel.
<laughs> Biraz incelsin çünkü ekip kalabalık Burcu.
<laughs> Çok incelmesin.
<laughs> Çam ağacımız hem de sevgi dolu kalbimiz. O zaman hadi fırına. Bu arada bir şey itiraf etmemiz lazım. Şu an kurabiyenin geri kalan kısmını Sezen yapıyor <laughs> yani. Biz şu kadarını yaptık. Geri kalanını Sezen'de.
Çünkü acıktık diyormuş.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu arada önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişireceğiz. Ara ara kurabiyeleri yoklamak lazım. Çabuk pişiyor, sertleşmemesi lazım. Sertleşmemesi için de gerçekten kontrol ediyor olmamız lazım. Çünkü tariften tarife değişiyor. Bazen 15 dakika, bazen 20 dakika, bazen yarım saat sürüyor bile denebiliyor. Ama sizin fırınınızın aslında performansına göre de değişen bir durum. O yüzden ben başında beklemeyi tercih ediyorum pişene kadar. O zaman heyecanla fırından çıkmalarını bekliyoruz.
Evet.
Çayı demleyelim.
Demledim aşkım çayı.
Demledim, <laughs> demlemiş bile.
Lütfen. Çay şantiyecilerden sonra.
Evet, hazır. Çok güzel koku geldi. Şöyle elimizi yakmadan. Burcu, heyecan var mı?
Var. Çayımla bekliyorum elimde.
Ama seni üzecek bir şey söyleyeceğim. Hemen maalesef yiyemiyoruz.
Yiyemiyoruz.
Biraz bekleyecek.
Evet. <laughs> Tabii ki.
Ve mutfağımızdaki ilk öğünümüz
Yok aşkım, benim 100 milyonuncu öğünüm bu mutfakta. Ama hep hazırdı.
pişir. Evet ama pişirdik.
Hep hazırdı. Hiç kendimiz bir şey yapmadık.
Aa, bu kızın emeğe hiç saygısı yok. <laughs>
Ama senin ellerinden burada ilk kez yemek yiyeceğiz.
Bu arada mutfaklarımızı aynı mı teslim ediyoruz? Ben onunla ilgili de bir soru sormadan <laughs> geçemeyeceğim açıkçası.
Altyapı olarak aynı teslim ediyoruz.
Hı hı.
Ama burada yapımı, yani detaylarda yapımı başlayan bir villamız var. Onda farklı bir renk tercihi oldu.
Hı hı.
Renk tercihlerine cevap verebiliyoruz.
Hı hı. Yani ben işte o kısmını çok seviyorum. Çünkü bazı insanlara hitap eden farklı şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Onu öğrenmek istedim açıkçası. Hatta bir gün belki orada da çekim yaparız, kim bilir.
Evet, olur. <laughs>
Kurabiyelerimiz hazır. Ben bu kurabiyeleri servise almak istiyorum şimdi. Servise aldıktan sonra da artık biz ekipçe bize afiyet olsun. Evet, ben şimdi bunları dizme kısmına geçmek istiyorum. Çok tatlı oldu. Bu arada bunları şey de yapabilirsiniz. Mesela evde yaptınız. Bu metal kutular satılıyor. Onlara koyup eşinize, dostunuza yılbaşı paketleri de hazırlayabilirsiniz. Biz geçen sene çocuklarla yaptık ve çok tatlı oldu. Ya da çocuklarınız işte arkadaşlarıyla oyun oynamaya arkadaşların evine gidiyor diyelim. Ve kurabiyelerini kendileri yapıp arkadaşlarına ev hediyesi olarak da götürebilirler. Ve sağlıklı bir seçenek oluyor aslında. Kurabiyelerimiz hazır. Tadına bakmak istiyorum aslında. Hatta Burcucuğum, bu aslında ilk tada sen bak bence.
Efendim ya.
Buyurun Burcu Hanım.
Lütfen siz önden buyurun.
<laughs>
O kadar emeğiniz geçti. <laughs>
Şöyle.
Evet, ben de bundan ağaç istiyorum.
Güzel. Çayları koyayım mı?
Çaylar. O zaman biz kurabiyelerimizin lezzetine doyarken size de evde yapmanızı tavsiye edeceğimiz bir seçenek oldu. Nasıl olmuş?
Güzel, çok güzel.
<laughs> Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Ben aslında normal orijinalin aksine esmer şeker kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tarçını ve zencefili sevdiğiniz oranda arttırıp azaltabilirsiniz. Bence bizimki tam kıvamında ve hafif olmuş.
Evet.
Benim o hoşuma gitti. Size de şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Sağlıklı, bereketli sofralar diliyorum. Burcucuğum, seni de yanıma almak istiyorum. Yeni yıl dileklerini de alalım hazır. Kurabiyemiz de pişti, afiyetle yiyorken.
Yeni yıl dilekleri aslında her yıl herkesin birbirine dilediği ama zamanla daha çok önem kazanan sağlık, mutluluk ve huzur gerçekten. Bunu diliyorum.
O zaman Habitat Evler ekibi olarak mutlu yıllar diliyoruz. Afiyet olsun.
Mutlu yıllar.
<laughs>